It's tricky. I mean, we've always tried to build ambitious uh, stories. We were inspired to try to tell a story that imagined what the next chapter of the human story might be.
O, yirmi birinci yüzyıl sinemasının en büyük yönetmenlerinden biri.
One of the things I love about directing is the multifaceted nature of the challenge.
The idea of a narrative that's a maze or a labyrinth, rather than being above that maze and watching the characters make mistakes and wrong turns, you would enter into the maze kind of looking over their shoulder and make the wrong turns with them and find the blind alleys with them.
Aldığı sayısız ödül arasında iki Oscar, iki BAFTA ve bir Altın Küre bulunan, filmleri dünya çapında altı milyar dolardan fazla hasılat yapan, sinemaya katkılarından dolayı Sir unvanı verilen bir beyaz perde dehası, Christopher Nolan.
I've grown up in an era when films are watched more than once. I've always felt a responsibility to create something that isn't just coherent on a, on a second viewing or, or logical on a second viewing, uh, but that also might give you a slightly different experience.
Dünya onu Memento, Prestij, Yıldızlar Arası gibi karmaşık kurguların, efsane Batman üçlemesinin ve son olarak Oppenheimer'ın yönetmeni olarak tanıyor. Peki sizce Nolan sahip olduğu başarılara tamamen kendi emeği ve yeteneğiyle mi ulaştı? Belki de arkasında gizli bir deha vardır, ne dersiniz? En az onun kadar yetenekli, onunla birlikte büyümüş, hatta onunla aynı kanı taşıyan bir deha. İkinci Adam'da bugün Christopher Nolan'ın kardeşi Jonathan Nolan'ın hikayesini anlatacağız.
Cinema, in the truest sense of the word for me, it's big and beautiful and exciting, thought-provoking.
Bundan tam yirmi dört yıl önce yirmili yaşlarının başındaki genç Jonathan, Memento Mori adlı kısa hikayesini kaleme aldığında abisinin yaşamını baştan başa değiştirmek üzere olduğunu muhtemelen tahmin etmiyordu. Kardeşinin öyküsünü hayranlıkla dinleyen Christopher Nolan, hikayeyi Memento adıyla sinemaya uyarladı. Altın Küre'ye ve iki dalda Oscar'a aday gösterilen Memento, Christopher Nolan'a kariyerinin çıkışını yapma fırsatı verdi. Tüm gözler onun üzerindeydi artık. Fikrin mucidi Jonathan'ınsa adını bilen yoktu.
It's so illuminating about the human mind and the fragility of the human mind. So I had this idea for a story about a guy who couldn't remember anything, took to tattooing the clues on his body.
iki bin bir yılının sonlarında Christopher Nolan'a Prestij adlı bir romanı beyaz perdeye uyarlama teklifi geldi. Kitabı okuyan Christopher, hikayeyi kardeşi Jonathan'la paylaştı ve nasıl filmleştirebileceklerine dair kafa yordular. O dönem Uykusuz filminin post prodüksiyonuyla ilgilenen Christopher, senaryo işini büyük ölçüde kardeşi Jonathan'a devretti. Jonathan'ın kaleminden yine bir başyapıt çıkmak üzereydi ve abisi alkışları toplamaya hazırlanıyordu. Victoria döneminde iki sihirbazın rekabeti üzerinden Edison-Tesla çekişmesini anlatan bu film için beş yıl hazırlık yapan Jonathan, Tesla'nın yaşamını ve deneylerini araştırdı. Nihayetinde iki bin altıda vizyona giren Prestij, iki dalda Oscar adaylığının yanı sıra yüz dokuz milyon dolarlık hasılatıyla büyük bir başarı yakaladı. Christopher Nolan'ın şöhreti giderek artıyor, projelerin beyni Jonathan'sa gölgede kalmaya devam ediyordu.
You and Chris, like, have you got any thoughts of future projects together?
I loved working with Chris, and, and we still show each other everything that we work on.
Christopher Nolan'ın Batman üçlemesinin ikinci ve üçüncü filmlerinde de kardeşler birlikte çalıştı. Jonathan'ın senaryo yazımına katıldığı serinin ikinci filmi, bir milyar doları aşkın hasılatla o zamana kadar yapılmış tüm Batman filmlerinden daha yüksek bir ticari başarı kazandı. Filmin birçok kritik sahnesini ve finalini yazan Jonathan, filmin ikonik repliği olan "Ya bir kahraman olarak ölürsün ya da kötüye dönüştüğünü izleyecek kadar uzun yaşarsın" sözünü de kendisi yazdı.
You either die a hero, or you live long enough to see yourself become the villain. I can do those things because I'm not a hero. Not like Dent.
Batman'in senaryo aşamasında Christopher henüz Prestige'in çekimlerini tamamlamadığı için yine senaryo yazımını büyük ölçüde kardeşine devretmişti. Kuşkusuz Jonathan'ın abisine en büyük kıyağı ise Interstellar filminin yönetmenliğini teklif etmesiydi. Tüm zamanların en büyük bilim kurgu filmlerinden biri olarak gösterilen Interstellar'ın hikayesi, Jonathan Nolan'ın iki bin yedide yazdığı bir senaryoya dayanıyor.
As a director, you have to be able to not look at the shot as a two-dimensional picture, but look at where everything is in three-dimensional space.
Başlangıçta filmin yönetmeni Steven Spielberg olarak belirlenmişti. Fakat Spielberg'ün projeden ayrılması üzerine Jonathan yönetmesi için projeyi abisine önerdi. Böylece Nolan kardeşler bir başyapıta daha birlikte imza atma fırsatı buldu.
Elbette bu yapımda da yalnızca Christopher'ın ismiydi ön plana çıkan. Oysa Jonathan hikayenin bilimsel yönlerini doğru aktarabilmek için senaryo üzerinde dört yıl çalışmış, hatta Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nde görelilik dersleri almıştı.
He's so grounded and he's so invested in every moment and he enjoys it and he doesn't want to let any detail slip. He cares so much about the art of it. He's just an amazing leader.
Sinema tarihinin belki de en önemli ikinci adamı olan Jonathan Nolan'ın tek talihsizliği Christopher Nolan'ın kardeşi olmak değildi aslında. Abisinden bağımsız girdiği televizyon yapımlarında da ikinci adam olmaktan kurtulamadı. iki bin on birde beş sezonluk Person of Interest, iki bin on altıda ise H B O için Westworld dizilerini yazan Jonathan bu iki yapımı fenomen haline getirdi. Fakat ne şans ki bu kez de projenin ortak yapımcısı olan efsane Lost dizisinin yaratıcısı J J Abrams'ın gölgesinde kaldı. İsminin bir marka olmasından dolayı herkes bu iki popüler yapımı Abrams'a mal etmişti. Görünen o ki ikinci adam olmakla adeta lanetlenen Jonathan Nolan, sihirli kalemiyle daha uzun yıllar sinema ve televizyon yapımlarını birer şahesere dönüştürmeye devam edecek. İkinci adamımız, şimdilerde video oyunundan Amazon Prime için diziye uyarlanan Fallout projesiyle meşgul. Jonathan'ın bu projede artık birinci adam olarak hak ettiği değeri bulmasını diliyor ve bir başka ikinci adam öyküsünde görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz.